Mehmet Yılmaz, Adalet Bakanı'nın yüzü kızarır mı? Hakkında bunca süreye rağmen iddianame hazırlanmayan eski İ B B Medya A Ş Genel Müdürü Doktor İpek Elif Atayman, küçücük bir cezaevi aracında, ani bir nakil kararıyla götürüldüğü Afyonkarahisar Kapalı Cezaevine ranza verilmediği için beş gün süreyle yerde yatmış. Adalet Bakanı bu nakil kararının hangi gerekçeyle alındığını yüzü kızarmadan açıklayabilecek mi? Eski İ B B Medya A Ş Genel Müdürü Doktor İpek Elif Atayman, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçimde yenemeyeceğini düşünülen bir siyasi rakibini tasfiye etmek için on dokuz Mart'ta gerçekleştirilen yargı darbesinde tutuklananlardan biri de eski İ B B Medya A Ş Genel Müdürü Doktor İpek Elif Atayman idi. Operasyonu yürüten savcılığın Doktor Atayman'a nasıl bir suçlama yönelteceğini bilmiyoruz. Aradan geçen bunca süreye rağmen bir iddianame yazılabilmiş değil. Kısa sürede yazılamayacağını da şimdiden söyleyebilirim çünkü soruşturma, itirafçı yaratıp ifade alarak ilerleyebiliyor. Hapisten çıkarma sözüne karşılık verildiği açıkça belli olan iftiracı, itirafçı ifadeleri ile de bu davanın kolayca açılabilmesi mümkün değil. Onun için savcılığın yargılama başlayana kadar geçecek süreyi bir cezalandırma aracı olarak kullanmak istediğini de söyleyebilirim. Doktor Atayman, savcılık henüz aksini kanıtlayamadığı için esasen suçsuz bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Suçunun, savcılığın istediği türden bir ifade vermemek olduğu anlaşılıyor. Belli ki buna zorlamak için Doktor Atayman, ani bir karar ile Silivri'den Afyonkarahisar Kapalı Cezaevine nakledilmiş. Küçücük bir cezaevi aracında, bir metrekarelik bir zırhlı kabinin içinde elleri bağlı olarak yedi virgül beş saatlik bir yolculukla götürüldüğü cezaevinde kendisine ranza verilmemiş. Bu durum kamuoyunun bilgisine gelene kadar da Doktor Atayman beş gün yerde yatmış. Gazeteci Murat Yetkin, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'a bu durum üzerine bir şey yapmayı düşünüp düşünmediğini sordu. Yetkin sonrasını şöyle anlatıyor: İlerleyen saatlerde ismini saklı tutmak isteyen bir yetkili beni aradı. Sayın Bakan bu durumdan rahatsız olmuştu. Atayman'ın bir ranzaya yerleştirildiğini, sağlık durumunun iyi olduğunu söyledi. Bakan Tunç yetkilileri daha dikkatli olmaları konusunda uyarmıştı, benzer durumdaki diğer tutukluların durumuna da bakılıyordu. Doktor Atayman'a yapılan bu muamele açık bir tanımla işkenceden başka bir şey değildir. Afyon'daki cezaevi yöneticilerinin böyle davranabilmelerinin nedeni de tamamen siyasi. Hakkında iddianame bile yazılmamış bir tutukluya bu muamele reva görüldüğüne göre, biz de burada işkenceye devam edelim, diye düşünmüş olmalılar. Adalet Bakanı üzülmüş ve çok kızmış gibi yapacağına, bu nakle neden gerek duyulduğunu herkesin anlayabileceği netlikte açıklasa da öğrensek iyi olur. Doktor Atayman, Silivri cezaevinde isyan mı çıkardı? Mahkum ve tutukluları örgütleyip tünel kazarak kaçmayı mı planladı? Cezaevinde geliştirdiği gizli bir iletişim yöntemiyle aynı davadan yargılanacağı sanıkları yönetmeye mi kalkıştı?
Doktor Atayman'ın ailesi ve avukatları görüşebilmesini zorlaştıracak, bazı bakımlardan imkansız hale getirecek bu nakil kararı hangi gerekçeyle alındı? Adalet Bakanı yüzü kızarmadan bir açıklama yapabilecek mi? Siyasal İslam ve Demokrasi Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Gazi Osmanpaşa Belediyesi'nin A K P'li Başkan Vekili Eray Karadeniz son yılların en acıklı tablolarından birini önceki akşam televizyon haberlerinde izledim. Gazi Osmanpaşa Belediye Başkanı'na kurulan kumpasın ardından belediye başkanlığı koltuğuna oturtulan A K P'li Eray Karadeniz'in kutlama görüntülerinden söz ediyorum. Seçimin ardından A K P ilçe yöneticileri bir odada toplaşmışlar, sevinç içindeler. Derken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan telefonla arıyor. O anları birisi de videoya çekmiş. Video Erdoğan'ın halk tarafından seçilmemiş belediye başkanını, seçilmesinden dolayı, kutlamasıyla başlıyor. Erdoğan niye Eray Karadeniz'i kutluyor, anlayamadım. Karadeniz'de seçildiği için Cumhurbaşkanına teşekkür ediyor. Onun da neden Erdoğan'a teşekkür ettiğini anlayamadım. İki adresin de yanlış olmasının nedeni aynı, kutlanması gerekenler esasen bu amaçla İstanbul'a gönderilmiş adliye mensupları. Teşekkürün adresi İstanbul Adliyesi olmalıydı. Halk tarafından seçilmemiş bir belediye başkanını koltuğa oturttular diye Erdoğan bizzat telefon edip kutluyor ve o sırada orada bulunanlar da alkışla buna katılıyorlar. Arada bol bol dua da ediliyor tabii. Siyasi ahlaka sığmayan bu seçimi millete yutturmanın bir yolu olarak belli ki, dindarlık kisvesi, elverişli bir araç. Bu tablo, Türkiye'nin siyasal İslamcılarının suratlarındaki tüm boyanın döküldüğü anı da gösteriyor. Halkın vermediği bir yetkiyi zorla ele geçirmek bu arkadaşlar açısından sorun teşkil etmiyor. Daha önce benzeri tabloları Fethullahçı kumpaslar sırasında da görmüştük. Dindarlık görüntüsü, yaşanan rezilliğin örtbas edilmesi için bir örtü görevi görüyor, ne kadar işe yarıyor bilmiyorum. Bildiğim şu, siyasal İslamcıların gücü ele geçirdikleri her yerde, demokrasinin D'si bile yaşayamıyor.